Dostlar, herkese merhabalar. Bu videonun konusu eğlenceli bir konu değil. Amaç yine bilgi paylaşmak. Paylaşacağım bilgilerin %100 doğru olduğuna da inanabilirsiniz. Burada bir problem yok. Ancak iki konumuz var bu videoda. Birincisi ehliyet meselesi. Çok konuşuldu, çok eleştirildi. Amatör denizci belgesinin geldiği hal, verilme şekli vesaire. İkincisi o hızlı bot kullanımı ve hızlı bottaki kazalar ve ölümleri nasıl azaltabilir bu ülke? Çünkü artık bu çok can yakıcı bir noktaya geldi. Bu hafta sonu Göcek'te bir kaza yaşandı. İki hızlı bot çarpıştı. Uzaktan alabildiğim haberlere göre maalesef genç bir kadın vefat etti. Galiba çocuğu da yaralı. Detayını öğrenemedim. Ama çok can sıkıcı bir konu ve bunlar nasıl engellenir? Yani bu videonun ne kadar izlendiğiyle değil, kime ulaştığıyla çok ilgileniyorum. Belki bir devlet yetkilisinin önüne düşer, seyreder, aa bu mantıklıymış der ve bazı şeyler düzeltmeye gidilebilir. İlk konumuz dediğim gibi kaptan ehliyeti. Şimdi amatör denizci belgesi 1 milyon denizci hedefiyle çoğaltıldı. İnsanların birçoğu buna bir gelirleme modellemesi olarak baktı. Yani devlet bundan para kazanmak istiyor gibi baktı. Ben böyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çok ucuz bir paraya verildi bu ehliyetler. Ve bu ehliyetlerin dağıtılmasına başlandığında belki de profesyonel olarak yelken okulu işletip buna sevinen tek adam bendim. Çünkü şöyle bir şey var. Ehliyet, amatör denizci ehliyeti başka bir şeydir. Profesyonel yat kaptanı ehliyeti başka bir şeydir. Bunu şöyle ayırmanız lazım. Siz ADB sahibi ehliyeti sahibi birisi olarak maaşla gidip başkalarının can sorumluluğunu taşıyamazsınız. Para alarak tekne transferi yapamazsınız. Para alarak kaptanlık yapamazsınız. Amatör denizci belgesi çünkü bu söylüyor. Amatör diyor. Ama siz profesyonel bir ehliyet alırsanız, profesyonel yat kaptanlığı ehliyeti Türkiye'deki karşılığı, Amerika ve İngiltere'deki karşılığı da Yacht Master dediğimiz bir ehliyet. Bunları alırsanız diyor ki sistem size, siz bunların karşılığında maaş alabilirsiniz, profesyonel hizmet verebilirsiniz ve can sorumluluğu taşıyabilirsiniz. Çünkü o ehliyeti alırkenki eğitiminizle amatör denizci belgesini alırkenki eğitiminiz farklı. Bir kere dünyanın hiçbir yerinde amatör denizci ehliyeti bu kadar önemsenen ve bu kadar sıkı tutulan bir şey değil. Hatta birçok ülkede yok ve ehliyetle sorulmuyor. Çok dedikodu üstüne dönüyor her şey. En büyük dedikodunun bir tanesine cevap verelim. Türk amatör denizci belgesiyle yurt dışında tekne kiralayamazsınız. Yanlış bilgi. Kiralayabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Sadece profesyonel bir charter şirketi size İngilizce bir soru sorduğunda aldığı cevaptan size tekneyi kiralayıp kiralamaması gerektiğini anlar.
Yani sıfır bilgisi olan birisine teknesini kiralamaz. İstiyorsa dünyanın en iyi ehliyeti olsun elinde. Çünkü charter başka bir iştir. Ama tekneleri sigortalıdır. Tedbirleri ona göre vardır. Kaporanızı alır. Pardon kapora değil, ne derler? Depozitonuzu alır. Tekneye hasar verirseniz paranızı yakar vesaire vesaire. Ama bilgi seviyeniz yeterliyse bunu 2 dakikalık bir diyalogta anlar ve amatör denizci belgesiyle de kiralayabilirsiniz. Yunanistan bu konuda sıkıntı çıkarıyor ama Yunanistan'ın sıkıntı çıkarmasının sebepleri çok denizcilikle ilgili değil. Birçok alanda sorun çıkarıyorlar. Özellikle bu mülteci akımından dolayı Türk denizcilerine, Türkiye'ye karşı farklı bir tutumları var 2 senedir. Konu dağılmasın diye buradan çıkıyorum ama ADB ile tekne kiralayabilirsiniz. Hele kendi teknenizin kaptanıysanız amatör denizci belgesiyle dünya turuna çıkmanızda hiçbir sakınca yok. Amatör denizci belgesi ne zaman başınızı derde sokar? Amatör denizci belgesiyle tekne transferi işi alırsanız, bir adamın parasını alır, sonra Allah korusun denizde başınıza bir şey gelirse o tekne sahibi sizin belgenizden dolayı sigortadan parasını alamaz. Bu yüzden tekne satın aldıysanız ve teknenizi transfer ettirecekseniz profesyonel olduğunu iddia eden kişiye ehliyetini sorun. Amatör denizci belgesiyle profesyonel iş yapamazsınız. Bu şuna benziyor. Çok basittir. Bu algılaması çok zor bir şey değil. Nasıl ki ben taksicilik yapamıyorsam normal şeyimle, ehliyetimle, onun için onun yanına bir eğitim ya da bir kurs daha alıp bilmem ne belgesi, SRC belgesi almam gerekiyorsa bu aynısıdır. Amatör denizci belgesi tekneyi kullanmanıza, kendi teknenizde gezmenize, başka bir ticari tekneyi kiralamanıza olanak sağlar. Ama siz bununla ticaret yaparsanız profesyonel kaptanların ve çok büyük paralar ödeyerek profesyonel yat kaptanı olmuş insanların rızkına girersiniz. Bu bu kadar net. İkinci konu çok soruluyor, yabancı ehliyetler. Dünyada yabancı ehliyetlerin güçlü olduğu firmalar var. Nedir bunlar? IYT, RYA, ISSA ve CVA. 4 tane çok bilindik kurum vardır. Bu kurumların arasında ayrışan bir nokta da MCA diye bir onayı olan kurumlar var. MCA diye bir onayı olmayan kurumlar var. MCA nedir? MCA, Maritime Coast Guard Association diye İngiliz Kraliyet ailesinin kurduğu bir denetleme sistemi. Ve bu denetleme sistemi amatör ehliyetleri denetlemez. Bu yüzden MCA onaylı bir okuldan eğitim aldım, bakın benim ehliyetim MCA onaylı dediğinizde elinizdeki ehliyet Bareboat Captain ya da Day Skipper gibi amatör kullanım içinse o MCA onaylı değil. MCA onaylı bir okuldan eğitim aldınız sadece. Ama MCA sadece Yachtmaster belgelerini denetler ve şu anda dünyada bilindik en güçlü Yachtmaster ehliyetleri birincisi RYA'dir, ikincisi IYT'dir. İki kurumun da eğitimlerini Türkiye'de bulabilirsiniz, alabilirsiniz. Babam da ben de eskiden IYT ile çalıştık. Yıllarca ben IYT examiner'lık, instructor'lık yaptım. Eğer kurum eğitimi alacağınız yerdeki eğitmenler özellikle İngilizceye çok hakim ve konuyu da önemseyerek eğitimlerini veriyorlarsa Yachtmaster ehliyetinin değil eğitiminin bile faydası vardır. Kendinizi geliştirmekle ilgili böyle bir şeyiniz varsa.
Özetle konuyu toparlayacak olursak, amatör denizci belgesiyle yapabilecekleriniz tamamen pleasure, keyfi seyirlerdir. Yachtmaster ehliyetleri profesyoneller içindir ve profesyoneller bu ehliyetlerle bir kazaya karıştığında sigortasal olarak çok daha büyük bir konfor alanıyla karşılaşırlar. MCA onaylı ehliyetler, MCA onaylı profesyonel ehliyetler dünyadaki en güçlü ehliyetlerdir. Tartışmasız. Alabilirseniz kendinizi geliştirmek için alın. Alamıyorsanız bile tekne sahibiseniz, böyle bir ideolojiniz yoksa bari teknenizi transfer ettirirken vesaire sorun insanlara ehliyetlerini. Çünkü hakikaten emekli oldunuz, bütün paranızı tekneye bastınız. Bir tane hurda sever bir kaçak kaptan teknenizi getirirken batırdı, varınız yoğunuz gider. Ben bu uyarıyı yapayım. Ama nihayetinde eğer profesyonel iş yapmayacaksınız, sadece tekne kiralayacaksınız, sadece kendi teknenizde gezeceksiniz, tozacaksınız, ne kadar kızarsak kızalım, ne kadar eleştirirsek eleştirelim, amatör denizci belgesi yeterli. Hem legal olarak hem de kuvvet olarak. Bot kazaları en başta söylediğim gibi. Ya bu beni çok özen bir durum. Zaten videodaki enerji alanımdan anlamışsınızdır. Öyle çok keyifli, mutlu mutlu çekmiyorum bu videoyu ama söylemek istediklerim var. Bot kazalarının temel sebebinin ehliyetlerle bir ilgisi yok. Denetleme ile ilgisi var. Ve botların basit ve kolay kullanımı olduğuna dair yanlış yanılgıyla ilgisi var. Bakın ben profesyonel yelken eğitmeniyim. 20 senedir profesyonel olarak bu işi yapıyorum. Hızlı bot kullanmıyorum mecbur kalmadıkça. 2,5 beygirlik botum var. Ona bile bindiğimde güvenlik ipini takıyorum. Çünkü siz düştüğünüzde 2,5 beygirlik motorlu bottan düştüğünüzde özellikle yekeliyse o pervane de kafanıza çarpınca sizi öldürebilir. Ama nihayetinde Göcek gibi körfezlerde, küçük yerlerde gecenin köründe 30 knot, 35 knot, 40 knot süratle gidemezsiniz. Gitmemelisiniz. Yani radarınız bile olsa gitmemelisiniz. Çünkü radar bile suyun üstünde çok belirgin objeleri görür. O hızda giderken siz de detay kaçırırsınız. Başka bir tekneyi görmeniz sağlar ama sudaki bir kütüğü %90 göstermeyecektir radar. O yüzden yapılması gereken şu. Sahil güvenliğin üstüne çok saçma bir sorumluluk yüklediler birkaç yıldır. Mavi kart denetlemekten başka hiçbir şey yapmıyor sahil güvenlik. Sahil güvenliği eleştirmiyorum bu arada, yanlış olmasın. Sahil güvenliğe verilen sorumluluktan bahsediyorum. Bir kere bizim sahil güvenlik güçlerimiz benim gözümde dünyanın en iyi güçlerinden bir tanesi deniz anlamında. Gayet yetkinlerdir, gayet teknolojiklerdir. Nihayetinde askerimiz. Hani tabii ki yetkin ve güçlü olacaklar. Ama sahil güvenlik gibi önemli bir kurumu mavi kart denetlemek gibi bir saçmalıkla oyalamanın bir anlamı yok. Mavi kart başlı başına saçma, yok edilmesi gereken bir sistem. Ama sahil güvenliğe şu sorumluluğu verirseniz diyeceksiniz ki hız limitini atıyorum 15 knot yaptım. 16 knotla geçen botun sahibinin botunu bağla kardeşim. Parasını ödesin.
Gece seyri yapan botların üstünde navigasyon ışığı görmediğiniz anda alın adamın botunu ya. O Williams'lar, o jet botlar, bakın bunlar öldürür insanı. Ve ehliyet konusunu bunu nasıl bağlıyorsunuz? Rip Master diye bir ehliyet vardır. Bakın bu RYA ve IYT bu konuyu çok önemser. Rip Master diye bir ehliyet vardır. İyi bir kurs alırsınız. O botu kullanmayı öğrenirsiniz ve o botu kullanacak yetkinlikte ehliyetiniz olur. Türkiye'ye getirilmesi gereken sistem bu. Ama maalesef biz bir eğitim uydurup bunu yetkinliğini araştırmadan sadece yetki verip onları da basitleştirdiğimiz için Ripmaster eğitimlerini vermesi gereken insanlar profesyonel, özellikle motoryattan gelme, belki askeriyeden gelme, hızlı bot kullanma tecrübesi olan insanlar. Ya bana da deseniz ki bana hızlı bot kullanma eğitimi ver, hayır veremem. Ya ben yelkenciyim. Ben zaten 7 knotla gittiğimde mutluyum, 15 knotla gittiğimde uçuyorum. 40 knotla giden bir şeyin üstünde benim yılda geçirdiğim süre belki bir gündür, iki gündür. Bunun eğitimini ben veremem. Ben yelken eğitim verebilirim. Ve bunu söyleyen, ben de yelken eğitimi veremem ama hızlı bot eğitimi verebilirim diyen insanlara bu yetkinliği verip botların kesinlikle amatör denizci belgesi değil, Rip Master ehliyetine bağlanıp çok sıkı şekilde denetlenip cezaların caydırıcılığı olup para cezası olabilir, botu bağlama cezası olabilir. Nasıl ki kaçak avcılık yapan birisini sahil güvenlik gördüğünde yakalayıp bütün zıpkınına, ağırlığına, paletine, gözlüğüne el koyuyorsa kuralları ihlal eden botun sahibinin de botunu alsın. Benim için hiçbir sakıncası yok. Kimsenin ölmesinden daha kötü değil. Bu konuyu çok önemsiyorum. Çok üzülüyorum. Biz her sene sektörün içinde olduğumuz için çok ölüm haberi duyuyoruz. Yani bu sene benim duyduğum botta ikinci ölüm haberi. Sevgili Ali Sabancı çok ciddi bir kaza yaptı. Ölümden döndüler eşiyle birlikte. Ve belki hayatlarının kalan kısmını etkileyecek bir tedavi oluyorlar. Ne durumdalar bilmiyoruz, görmedik ama duyduğumuz çok kötü. Çok kötü bir senaryo. Ve botlar konusunda arkadaşlar kullanmayın. Yani sizin 40 knotla bir yere varmaya ihtiyacınız varsa o zaman onun eğitimini alın. Ona göre bir bot alın. Ve gecenin köründe Göcek'te ışıklarınız kapalı 40 knotla gidemezsiniz. Bu bütün denizcilik kurallarının da ahlak kurallarının da her şeyin dışında. Eğer profesyonel bir ekibiniz var, tekne sahibiyseniz, geliriniz de yüksekse, bu da bir kabahat değil böyle bu arada, geliri yüksek insanlara acayip bir antipati duyuluyor ülkede son zamanlarda ama çalışıp kazanılmış paradır. Lütfen personelinizi aceleyle bir yere yollamayın. Yani adam pat diye koşturup viski alıp gelmesin. Normal bir hızla gitsin, normal hızla gelsin deyip bu videoyu sonlandırıyorum. Bu bir bilgilendirme videosu, dediğim gibi eğlenecek bir taraf yok. Ancak çok üzgünüm, gencecik bir kadın öldü. Çocuğu da vefat etti mi etmedi mi bilmiyorum. Onun haberini alacağım şimdi.
Botların akıbeti bu arkadaşlar. Türkiye'de bot kullanmanın eğitimi, bot kullanmanın sertifikasyonu ve denetlemesi olmadığı sürece bu ölümler artar. Bakın, bir yelkenliyle birini öldürmeniz çok zordur. Çok zordur yani. Hani teknenin dışındaki birine zarar vermeniz çok zor. Yelkenliyle gidip çarpmanız bile çok zor. Yavaşız çünkü. Dünyanın en yavaş, en güvenli deniz ulaşım aracı demiyorum. Dünyanın en yavaş, en güvenli ulaşım aracıdır yelkenli. Yelkenli üstünde olan kazaları inceleyin. Yani çok büyük kısmı amatörlükten vesaireden ya da bilgisizlikten olur ama genelde minör atlatılır. O yüzden bu hızlı bota bu kadar heves etmeyin, çocuklarınıza vermeyin, kullandırmayın. Ya ben denizciyim, oğlumu bot kullanmayı öğrettiğimde 3 yaşındaydı. Bota bindirip göndermedim. Hala 13 yaşında bot, o takmasın koluna bilekliği ve ensesine yer şaplağı. Bu kadar önemli bir konudur. Çok iyi denizci bir dostum bottan düştü ve başını yardı. Ölmemesi çok büyük bir tesadüftü. Daha bir sürü tanıdıklarımız oldu. Hakem arkadaşlarımız yaralandı. Bir kere botlarınızın pervanesinde muhakkak koruma olsun. Muhakkak bilekliğinizi takın ve sürat yapmayın. Çok açık denizde çok önünüzü görmüyorsanız, emin değilseniz sürat yapmayın. Göcek koylarının içi liman içidir arkadaşlar. Liman içinde gidemezsiniz 40 knotla. Böyle bir adab muaşere yok. Noktalıyorum. Herkese geçmiş olsun. Umarım bu denetleme sistemi artar. Sahil güvenlik birimlerimizi lüzumsuz işlerden çekip lütfen insanların can güvenliğine odaklarsanız bu konular da çözülecektir. Herkese sevgiler. Daha keyifli videolar olacak yakında.